Mimar Sinan bir eserini inşa ederken bazen kendisini bir challenge'ın içine sokardı. Bunlardan birinde az daha kellesini kaybedecekti. Süleymaniye'nin inşası projenin büyüklüğü sebebiyle zaman zaman duraklıyor gibi görünüyordu. Bunu duyan Sultan Süleyman şantiyeye gelip "Neden benim camimle ilgilenmiyorsun? Atam Sultan Mehmet Han'ın mimarı sana örnek olarak yetmez mi? Bina ne kadar zamanda tamam olur? Tez haber ver" dedi. Fatih Sultan Mehmet'in mimarını hatasından dolayı ağır şekilde cezalandırdığını iyi bilen Sinan şöyle cevap verdi. "Saadetli padişahın devletinde iki ayda inşallah tamam olur." Kanuni henüz çok işi olan caminin iki ayda biteceğine ihtimal vermedi. Saraya vardığında kurmaylarına şöyle buyurdu. "Bu mimarbaşı delirmiş. Hiç yıllar sürecek iş iki ayda tamam olur mu? Herif başının korkusundan aklını kaçırdı. Çağırıp siz de sual ediniz. Yoksa durum vahim olacak." Kurmaylar Sinan'dan yine aynı cevabı alınca "Saadetli padişahım, herife gayret düşmüş. İnşallah aklı başındadır. Kendisinde bu ihtimam ve gayret varken pek yakında caminizde namaz kılmak nasip olur" dediler. Hikayenin sonunda toplamda yedi yıl süren Süleymaniye'nin inşası gerçekten de iki ayda bitti. Kanuni hayretler içerisinde kaldı ve caminin açılış şerefini Mimar Sinan'a verdi.